Tahmin Kralı YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kralın kasasında krallar gibi. Tahmin Kralı YouTube kanalında krallar gibi kazanmak istiyorsanız arkanıza yaslanın, videoyu beğenip kanala abone olun. Gündemimiz yine güzel karşılaşmalardan oluşmakta. Bu videoda gündemimizde Şampiyonlar Ligi'nde ikinci eleme turu heyecanı olacak. Şampiyonlar Ligi ikinci eleme turunda Brann, Salzburg, Shelbourne, Karabağ mücadeleleri var. Bu iki karşılaşmayı elimden geldiğince, dilim döndüğünce yorumlayıp ortaya çıkan tercihlerden bir ikili kombin oluşturmaya, kasa kuponumuzu paylaşmaya çalışacağım sizlere. Videoyu beğenip kanala abone olduysanız haydi gündemimize geçiş yapalım. Evet, bülten dar ve videolarımız biraz seyrek geliyor ama yine de bu yaz aylarında da boş geçmemeye çalışıyorum. Arada bir de olsa video atıp kendimi hatırlatmaya çalışıyorum ki kışın temposuna başladığımızda sizler de burada Tahmin Kralı kanalında yerinizi alın diye dostlar. Brann Salzburg'u konuk ediyor. 20.00'da Brann Stadyumunda oynanacak bu mücadele. Norveç ekibi Avusturya temsilcisiyle karşı karşıya geliyor. Şimdi şöyle bir bakacak olursak Brann cephesinden bu mücadeleye. Norveç Ligi şu anda devam ediyor ve Brann devam eden Norveç Ligi'nde 30 puanla 3. sırada kendisine yer bulmuş, konumlanmış durumda şimdilik. Geçtiğimiz sezonki etkili performansının biraz daha gerisinde kaldığını aslında söyleyebiliriz Brann takımının ki Norveç Ligi'nde bu sezon aslında yine Bodo Glimt'in şampiyonluğa yakın olduğunu düşünüyorum ben. Şu an 4. sırada Bodo ama maç eksikleri var. Vikingler aralarında 3 maç var ve Viking karşısında da hafta sonunda kazanmışlardı. O galibiyet şampiyonluğun bence erken sinyalcilerinden birisiydi desek yeridir diye düşünüyorum dostlar. Brann'ın cephesinden bakacak olursak Brann yine hani geçtiğimiz yılda olduğu gibi Norveç Ligi standartlarının aksine savunmasıyla biraz ön plana çıkan bir takım hüviyetinde, fakat geçtiğimiz yılki oyun gücünden uzak bir görüntüde desek yeridir. Diğer taraftan Avusturya temsilcisi Salzburg cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye. Orada henüz sezon başlamış durumda değil. Bu noktada biraz dezavantajlı durumda olabileceklerini söyleyebiliriz Brann takımına nazaran. Fakat tabii ki Salzburg hem Avrupa tecrübesiyle hem de Kulüpler Dünya Kupası'nı oynadı. Bu da bir hazırlık turnuvası niteliğinde olabilir onlar için. Böyle görülebilir onlar için ki büyük ödüller veren bir turnuvaydı Kulüpler Dünya Kupası'nın bu yeni organize şekli.
Bir nebze olsun maç ritmini yakalamış durumda olabileceklerini söyleyebiliriz off sezon takımlara nazaran Salzburg'un. İki takım arasında ciddi bir kalite farkı belki yok kadro anlamında ama ciddi bir tecrübe farkı var. Salzburg'da son yıllardaki takımın gerisinde görünse de hala bence yine iyi oyunculardan kurulu bir ekipler. Ben bu mücadelede konuk ekip tarafında yer alacağım. Şöyle bir bakalım, deplasman gole yönelebiliriz. Deplasman 0.5 gol üstü tercihine yönelebiliriz. Oranı çok tatmin edici değil gibi. Maç sonucu 2 tercihine kuponumuzda yer verelim. Hadi Salzburg deplasmanda kazanarak tur için kapıyı aralar diyelim. Shelbourne Karabağ ile karşı karşıya geliyor. 21.45'te başlayacak bu mücadele. Shelbourne çok buraların gediklisi bir takım değil ama Linfield karşısında birinci eleme turunda zor da olsa turlamayı başardı İrlanda temsilcisi. Diğer tarafta Karabağ, Azerbaycan temsilcisi. Temsilcilerimizden birisi de diye nitelendirebiliriz aslında Karabağ'ı. Son yıllarda da her zaman olduğu gibi Azerbaycan temsilcileri, kardeş ülkemizin temsilcilerini de yakından takip ediyoruz ülkemizde. Karabağ buralar oynamaya daha alışkın bir takım. Zamanında Şampiyonlar Ligi gruplarında da mücadele etmiş bir ekipler ki o dönem özellikle Atletico Madrid'e kök söktürdükleri bir karşılaşma vardı. Hemen o akıllara geliyor. Organizasyonlarda, UEFA organizasyonlarında gruplarda oynamaya biraz daha alışkın bir takım ve elemeleri de sık sık ziyaret eden bir ekip Karabağ. Hazırlık maçlarında da Twente karşısında 3-2 kazanırken gösterdikleri performans umut vaat ediciydi. Gol yollarında sorun yaşamıyorlar. Kalelerini gole kapatmakta zaman zaman zorlanıyorlar ama bu deplasmanda kazanacaklarını düşünüyorum. Evet, eleme turlarında her zaman ev sahibi avantajı büyük öneme sahiptir ama ben bu iki maçta da deplasman ekipleri tarafında yer aldım dostlar. Brann Salzburg maç sonucu 2, Shelbourne Karabağ maç sonucu 2 tercihlerini kombine ettik. Bugünlük videomuzdan bu kadardı. Tahmin Kralı YouTube kanalında yeni bir günde, yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.